Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Erkan Meriç ve Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. İki başarılı isim Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Şimdi de yeni dizileriyle yeniden ekranlara dönen ikiliden muhteşem görüntüler geldi. Herkes tarafından sevilerek izlenen çiftlerin en son paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.